Bölüm 213. Ramazanda teravih kılmak. Hadis 1188. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, bize aktarıldığına göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek Ramazan'da teravih namazını kılarsa geçmiş günahları bağışlanır. Hadis 1189. Yine Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, nakledildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kesin emir vermeksizin Ramazan gecelerini ibadetle geçirmeye teşvik ederler ve şöyle buyururlardı: Kim inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek Ramazan gecelerinde teravih namazını kılarsa geçmiş günahları bağışlanır.